Şiirden Kent kanalımızın çok değerli dostları, hepiniz de hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ve bugün size 30 Ağustos Zafer Bayramı'na özel yazdığım Zaferin Sesi adlı şiiri armağan ediyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun bu arada. Biz varırken jet misali, zaferlere paşa paşa, düşmanlar geldiği gibi gidecekler koşa koşa. Düşmanlar geldiği gibi gidecekler koşa koşa. Allahu Ekber sesleri şaha kaldırır Türkleri. Delip geçerek gökleri ulaşacak yüce arşa. Delip geçerek gökleri ulaşacak yüce arşa. Üstümüze gökten esen püfür püfür desen desen. Şu rahmete bak istersen, sanma ki bu rüzgar boşa. Şu rahmete bak istersen, sanma ki bu rüzgar boşa. Güvendik yüce öndere, düşmanı geri döndere. Bayrağımızı göndere, çekeceğiz ta en başa. Bayrağımızı göndere, çekeceğiz ta en başa.